Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Milli Edebiyat dönemini ve bu dönemdeki edebi türleri sorular üzerinden birlikte ele alacağız. Peki gelsin ilk sorumuz ve bakalım ilk sorumuz nereden yöneltilmiş? Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Bakalım nerede bilgi yanlışı yapılmış? Evet, ilk cümleyle başladık. Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on birden Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süreyi kapsayan edebi dönemdir. Doğru bir bilgi. İkinci cümlemiz bu dönem Ziya Gökalp tarafından kaleme alınan ve Genç Kalemler dergisinde yayımlanan Yeni Lisan başlıklı makale ile başlar. Arkadaşlar bakın bilgilerin çoğu doğru ama biri hariç. Evet, Genç Kalemler dergisi var. Bu dergide Yeni Lisan başlıklı bir makale yazılıyor ve Milli Edebiyat dönemi resmen başlamış oluyor. Ancak Ziya Gökalp tarafından yazılması ifadesi. Biz biliyoruz ki Yeni Lisan makalesi Ömer Seyfettin'e aittir. Dolayısıyla Ömer Seyfettin ifadesinin verilmemesi arkadaşlar bir bilgi yanlışına neden olmuştur. Ömer Seyfettin sevgili gençler Ziya Gökalp ifadesinin yerinde olmalıydı. Öyleyse iki numaralı cümlemizde bir bilgi yanlışı yapılmış. Doğru cevabımız ortaya çıkmış oldu ama şöyle diğer seçeneklere hızla bir göz atalım Milli Edebiyat adına. Üçüncü cümlemiz Türkçülük akımının etkisiyle sanatçılar bu dönemde milli kaynaklara yönelmişler, sade dil kullanmaya ve eserlerinde yerli hayatı konu edinmeye başlamışlardır. Bu amaçla Arapça, Farsça kelimelerden uzak, saf Türkçe, dikkat edin arkadaşlar, saf Türkçe artık Türkçeleşme ifadesi ön planda. Saf Türkçe kelime kullanımı hedeflenmiştir ve konuşma dilinin yazı dili haline getirilmesi amaçlanmış, şiirde hece ölçüsü benimsenmiştir. Bunların hepsi Milli Edebiyat döneminin genel özellikleridir sevgili arkadaşlar. Öyleyse Genç Kalemler dergisindeki Yeni Lisan başlıklı makalenin Ömer Seyfettin'e ait olduğunu bileceğiz. Bilgi yanlışımız dolayısıyla iki numaralı cümlede yapılmış. Doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Sevgili gençler devam edelim bir diğer sorumuzla. Bakalım sorumuz nasıl yöneltilmiş? Aşağıdaki dizelerin hangisinde özellikle Milli Edebiyat dönemine özgü bir kavram yoktur? Bakın özellikle Milli Edebiyat dönemine özgü bir kavramın olmaması ne demek? Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar Anadolu'ya yöneliyoruz. Özellikle ifadesi bunu kapsar. Bunun dışında milli mücadele yıllarının ele alınması, Türk dilinin özellikle ön plana çıkarılması, hece ölçüsünün vurgulanması, vatan kavramına Anadolu coğrafyasına önem verilmesi Milli Edebiyat döneminin özellikle ifadesidir. Dolayısıyla verilen dizelerde bunlardan birinin olmaması vurgusu aslında sizlerden istenen. A seçeneğine baktığımızda ey güzel köy, Viran olma sakın şu genç yaşında, dağlarında taze otlar, pembe güller biterken. Evet, ey güzel köy ifadesiyle dağlarına, taze otlarına, pembe güllerine yönelmekle Anadolu kastedilmiştir. O zaman A seçeneğinde arkadaşlar bu ifade vardır diyebiliriz. B seçeneğine baktığımızda güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Sevgili arkadaşlar, Türkçenin ön plana çıkarılması, artık Arapça, Farsça kelimelerin geri planda bırakılması bu dönemin genel özelliği içerisinde değerlendirilebilecek özelliktir. Peki C seçeneğine baktığımızda sizler burada gördüğünüz büyük cengi elde kılıç parladıkça unutmayın. Bugünü de bundan üç bin yıl evvelki kahramanlık devri gibi unutmayın. Evet, özellikle milli mücadele yıllarındaki kahramanlık ifadesi yine seçeneklerde karşımıza çıkmış. Peki D seçeneğine baktığımızda vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Turan. Evet arkadaşlar, Turancılık kavramı Milli Edebiyat döneminin en önemli ifadelerinden, öne çıkan ifadelerinden biriydi. Öyleyse özellikle ifadesini bu da kapsar. Peki E seçeneğine baktığımızda bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Evet, şairin buradaki ifadeleri ruha dolan bir lisan-ı hafiden bahsetmesi ve yine kızıl havaları seyret ki akşam olmakta demesi arkadaşlar Milli Edebiyat dönemiyle ilgili değil, bireysel coşkularla ilgili kavramlardır. Öyleyse özellikle Milli Edebiyat dönemine özgü bir kavram yoktur dediği için sorumuz E seçeneğinde sevgili gençler Milli Edebiyat dönemine özgü bir kavram yer almamaktadır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar devam ediyoruz Milli Edebiyat dönemi soru çözümlerimize bir başka sorumuzla. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Kurtuluş Savaşı'nı konu alan, evet Kurtuluş Savaşı'nı konu alan bir eserle başlıyoruz. Dikkat edelim. Boşluğumuzu bıraktık. Adlı roman ilk olarak bin dokuz yüz yirmi iki yılında İkdam Gazetesi'nde bölümler halinde, bin dokuz yüz yirmi üç yılında ise kitap olarak yayımlanmıştır. Yine bir boşluğumuz var. Eserini henüz savaş devam ederken kaleme almıştır. Bakın milli mücadele yılları, Kurtuluş Savaşı yıllarından bahsediyoruz ve dikkat edin arkadaşlar, devam ederken, savaş devam ederken yazılıyor bu eser. Evet, eserde İzmir'den sonra İstanbul'un işgal edilmesi, İhsan, Peyami ve Ayşe, bakın üç önemli kahraman. İhsan, Peyami ve Ayşe gibi vatanseverlerin Anadolu'ya geçerek kurtuluş mücadelesine katılmaları, Çetelerle yapılan mücadeleler konu edilmiştir? Evet sevgili arkadaşlar, seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde Ateşten Gömlek Halide Edip Adıvar. B seçeneğinde Küçük Ağa Tarık Buğra. C seçeneğinde Dikmen Yıldızı Aka Gündüz. D seçeneğinde Kalpaklılar Samim Kocagöz ve E seçeneğinde Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile verilmiş. Arkadaşlar verilen eserlerin hepsi Kurtuluş Savaşı'ndan izler taşır. Ancak eserin, dikkat edelim bakın ifadeler. Savaş devam ederken kaleme alınmış olması önemli bir ipucu ve ayrıca aynı zamanda İhsan, Peyami, Ayşe gibi kahramanlara sahip olması bizi Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı eserine götüreceği için boş bırakılan yerlere sırasıyla Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar getirilmelidir. Doğru cevabımız bu nedenle A seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Sevgili gençler, devam ediyoruz Milli Edebiyat döneminde soru çözümünde bir diğer sorumuzla. Evet, soruya baktığımızda yukarıda verilen eserler aşağıdaki türlerle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır demiş ve Milli Edebiyat döneminde yazılan bazı eserlerle ilgili tür karşılaştırması istenmiş soruda. Hemen şöyle bir eserlere göz attığımızda Anadolu Notları, Erenlerin Bağından, Hep O Şarkı, Dağa Çıkan Kurt adlı eserleri görmekteyiz. Arkadaşlar Anadolu Notları Milli Edebiyat döneminde kaleme alınmış önemli bir gezi yazısıdır ve bu gezi yazısı arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin tarafından kaleme alınmıştır. Bu nedenle E seçeneğini yani gezi yazısını eşleştirdik, eledik. Erenlerin Bağından adlı esere baktığımızda bu dönemde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Erenlerin Bağından, Okun Ucundan adlı iki önemli mensur şiiri var. Bu da onlardan biri oldu. Dolayısıyla C seçeneğindeki mensur şiir ifadesiyle Erenlerin Bağından adlı eseri eşleştirdik. Peki Hep O Şarkı adlı esere baktığımızda Hep O Şarkı belki birazcık daha Yaban gibi, Kiralık Konak gibi bu romanların dışında kalan bir roman olsa da Hep O Şarkı arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Osmanlı'nın son dönemine ilişkin bir kahraman vasıtasıyla gözlemlerini ele almış olduğu önemli romanlarından biridir. Öyleyse roman ifadesi de Hep O Şarkı adlı eserle eşleştirilir. Ve Dağa Çıkan Kurt. Dağa Çıkan Kurt arkadaşlar Halide Edip Adıvar'ın yazmış olduğu bir hikayedir. Bu nedenle Dağa Çıkan Kurt ile de hikayeyi eşleştirdiğimiz zaman D seçeneğinde verilen tiyatro tür olarak dışta kalır. Bu nedenle doğru cevabımız da D seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Sevgili gençler, devam ediyoruz bir diğer sorumuzla. Hemen bakalım sorumuza. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen eser ile uyuşmamaktadır diyor. Olumsuz soru köküyle yönelttik sorumuzu.
A seçeneğiyle başladık. Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat hakkındaki görüşlerini ifade ettiği şiir, memleketçi şiirin bir bildirisi olarak değerlendirilmektedir. Arkadaşlar, hatta yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek dizesiyle başlar ve özellikle burada sen diye Batı'yı, biz diye Anadolu'yu kastettiği meşhur şiiridir. Bu şiirin adı sanattır. Bu eşleştirme yay ayraç içerisinde doğru olarak verilmiştir. B seçeneğine baktığımızda Yakup Kadri'nin batılılaşma ile birlikte kuşaklar arasında meydana gelen düşünce, duygu ve dünya görüşü ayrılıklarını toplumsal çözülüş kavramını temel alarak ele alan romanıdır. Evet, Yakup Kadri bir roman yazıyor. Batılılaşmayla birlikte kuşaklar arasında meydana gelen düşünce, duygu ve dünya görüşü ayrılıkları, yani bir çatışma var burada. İşte arkadaşlar bu eseri aslında bir sembol olarak da karşımıza çıkan konakla anlatılıyor. Nedir eserin adı? Kiralık Konak'tır. Yay ayraç içerisinde verilen bilgi eser o zaman doğru olmuş olacak. Peki C seçeneğine bakalım. Refik Halit Karay'ın Türk hikayesini Anadolu'ya yönelterek hikayeciliğimize yeni bir ufuk açtığı eseridir. Yay ayraç içerisinde gurbet hikayeleri verilmiş. Arkadaşlar gurbet hikayeleri de Refik Halit Karay'a ait. Daha çok Orta Doğu'daki izlenimlerinden hareketle oluşturduğu hikayeleri, buraya dikkat edelim. Gurbet hikayeleri daha çok Orta Doğu'daki izlenimlerini yansıtır. Dolayısıyla bize burada Türk hikayesini Anadolu'ya yönelterek ifadesine dikkat ettiğimizde Anadolu'dan bahseden hikayelerin Refik Halit Karay'ın memleket hikayeleri başlığı altında bir araya getirdiğini biliyoruz. Öyleyse gurbet hikayeleri burada yay ayraç içerisinde verilen yanlış eserdir. Burada memleket hikayeleri olmak durumundaydı. Doğru cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkar. Diğer seçeneklere göz attığımızda Halide Edip Adıvar'ın çocukluk günlerinden bin dokuz yüz on sekize kadar olan dönemi anlattığı eseridir. Evet, anılarından hareketle kaleme aldığı Mor Salkımlı Ev adlı eser verilmiş arkadaşlar. Yay ayraç içerisinde doğrudur. Ve E seçeneğine baktığımızda Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinin bir araya toplandığı ve yedi bölümden oluşan eseridir demiş. Arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy'un şiirleri Safahat adlı eserinde yedi bölüm olarak bir araya toplanmıştır. Yay ayraç içerisinde bu eserde doğru olarak verilmiştir. Evet, bu nedenle Refik Halit Karay da gurbet hikayeleri yerine memleket hikayeleri olmalıydı. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Milli Edebiyat dönemi sanatçılarını sorular üzerinden birlikte ele alacağız. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz bu parçada sözü edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş. Türk Edebiyatı'nda hikaye türünün büyük ustalarından biridir. Onun eserleri Fransız üstadı Maupassant tarzında kuvvetli bir olay üstüne ve küçük bir roman gibi kurulmuş hikayelerdir. Bakın burada çok önemli bir ayrıntı aslında, önemli bir ipucu var. Maupassant tarzı dediğimiz olay hikayesiydi hatırlayacağınız üzere. Dolayısıyla olay hikayeciliğinden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Olay hikayeleri. Hikaye türünü tezli olarak ve toplumu yükseltmek amacıyla ilk kullanan yazarımızdır. Kaleme aldığı hikayelerde konu bakımından serim, düğüm ve çözüm gibi bütün ayrıntılarına dikkat edilen olayları işlemiştir. Arkadaşlar olay hikayeciliğinin temel unsuruydu zaten. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerine bağlı kalmak, bir merak ögesi uyandırmak ve sonunda bir çözümlemeye gitmek. Türk Edebiyatı'nda bu türün öncüsü olan sanatçımızı arıyoruz. Seçeneklere baktığımızda Ahmet Mithat Efendi A seçeneğinde verilmiş. Ahmet Mithat Efendi bizim için önemli bir yazar. Yazı makinesi demiştik. Hatta Türk Edebiyatı'nın ilk hikaye örneği Letaif-i Rivayatı kaleme almıştı. Ama dikkat eden, dikkat edin, biz Maupassant tarzında bir hikayecilikten bahsediyoruz. B seçeneğinde Sami Paşazade Sezai var. Yine Türk hikayeciliği için önemli bir adım aslında. Küçük Şeyler adlı eseri batılı anlamda ilk hikaye örneklerimizden sayılmaktaydı. Arkadaşlar yine Maupassant tarzı değil. Memduh Şevket Esendal C seçeneğinde verilmiş. Sait Faik Abasıyanık D seçeneğinde verilmiş. Bunlar Türk Edebiyatı'nda durum öykücülüğünün, durum hikayeciliğinin en önemli isimleriydi. Biz olay hikayesini arıyoruz ve E seçeneğine geldiğimizde Ömer Seyfettin'i görmekteyiz. Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar Ömer Seyfettin olay hikayeciliği dediğimiz hikayecilik anlayışının en önemli temsilcilerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzla Milli Edebiyat sanatçıları ile ilgili soru çözümüne devam edelim. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltildi sorumuz. Bakalım hangi sanatçımızı tanıtmış metin. Sanat yaşamına Fecr-i Ati topluluğunun edebi anlayışına bağlı bireyci çizgide eserler vererek başlamıştır. Evet, Fecr-i Ati topluluğunda sanat yaşamına başlayan bir sanatçı. Sonraki yıllarda Anadolu'nun düşman işgali altında uğradığı felaket ve Anadolu köylüsünün içinde bulunduğu çöküntü sanatçıyı milli edebiyat anlayışına yöneltmiştir.
Yazdığı eserleri, fikir ve duygularını toplumun tarihi serüvenlerini anlatmada bir araç olarak görmüştür. Nitekim Kiralık Konak'ta Üç Neslin Hikayesini, Sodom ve Gomore'de Mütareke Devri İstanbul'unu, Yaban'da Kurtuluş Savaşı içinde Türk köylüsünün yaşamını gözler önüne sermiştir. Fecr-i Ati topluluğunda edebiyat yaşamına başlayan, sonrasında milli edebiyat anlayışına yönelen ve yazmış olduğu Kiralık Konak, Sodom ve Gomorre, Yaban adlı romanlarıyla tanınan sanatçımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur sevgili gençler. Seçeneklere baktığımızda D seçeneğinde Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu görmekteyiz. Evet, bu nedenle doğru cevabımız D seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, devam edelim milli edebiyat sanatçılarımızı sorular üzerinden tanımaya. Evet, sorumuz nasıl yöneltilmiş? Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Roman, hikaye, tiyatro başta olmak üzere farklı türlerde eserler kaleme alan sanatçı. Anadolu hakkındaki gözlem ve izlenimlerinden eserlerinde sıkça yararlanmıştır. Anadolu, Anadolu'daki gözlemler ve izlenimler. Peki devam edelim metnimizi okumaya. Olay kahramanlarını çevreyle iç içe, gerçekçi bir bakışla yansıtan sanatçının romanlarında yoğun bir yurt ve insan sevgisi görülür. Anadolu'yu çok gezmiş ve tanımış olduğu için bol bol yerli renk, yerli malzeme, yerli konular ve temalar işlemiştir. Arkadaşlar, Anadolu'yu bu kadar ele alabiliyorsa dolayısıyla yakından tanıyan bir yazarımız olmalı. olmalı. Anadolu'yu çok yakından tanıyan bir yazarımız hemen aklınıza aslında gelmeye başladı. Sanatçının Yeşil Gece, Kızılcık Dalları, Miskinler Tekkesi gibi romanları düşünce ağırlığı taşıyan kişi toplum çekişmelerine ve sosyal temalara eğilen eserleridir. Arkadaşlar, Anadolu'yu yakından gözlemleyen ve yazmış olduğu Yeşil Gecesi'nde, Kızılcık Dalları'nda, Miskinler Tekkesi'nde bunu okurlarıyla paylaşan yazarımız. Anadolu'yu en çok kim yakından tanımıştı milli edebiyat sanatçıları içerisinde? Özellikle görevi dolayısıyla öğretmenlik, müfettişlik gibi görevlerle Anadolu'ya açılan Reşat Nuri Güntekin. Hatta romanımız, romanımız için romanın Anadolu'ya açılan kapısı ifadesinde vurgulayabildiğimiz bir yazardı. Seçeneklere göz attığımızda Halit Ziya, Refik Halit Karay, Reşat Nuri, Aka Gündüz, Hüseyin Rahmi gibi isimler verilmiş. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneğidir. Yani Reşat Nuri Güntekin'dir. Sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz milli edebiyat sanatçılarımızı farklı sorular üzerinden görmeye. Evet, gelsin bakalım sorumuz. Numaralanmış cümlelerde aşağıdaki sanatçıların hangisiyle ilgili bilgi verilmemiştir? Seçeneklere göz attığımızda Mehmet Fuat Köprülü, Hamdullah Suphi, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul isimlerini görmekteyiz. Arkadaşlar, dört tane cümlemiz var. Eşleştirelim bakalım.
Evet, birinci cümlede yurtta yapılmasını istediği yeniliklerle temel konulardaki görüşlerini anlatan öğretici şiirlerini Yeni Hayat adlı yapıtında bir araya getirmiştir. Arkadaşlar, Yeni Hayat adlı yapıt hemen aklımıza Ziya Gökalp'ı getirir. Dolayısıyla bir numaralı cümlede yer alan bilgiyle Ziya Gökalp eşleşmiş olur. İki numaralı cümleye bakalım. Milli şair, hemen hatırladınız. Milli şair unvanıyla anılan sanatçının şiirleri, sanat değeri yüksek şiir olmaktan ziyade edebiyatımıza getirdiği yeni dil ve duyuşlar bakımından önemlidir. Yani sanatsal değeri değil, daha çok Türk edebiyatında dil ile ilgili, duyuşlarla ilgili kavramları barındırması önemli. Ve milli şair olduğu için hemen aklımıza Mehmet Emin Yurdakul ismi geldi unvanıyla. Öyleyse iki numaralı cümlede yer alan bilgiyi de E seçeneğiyle eşleştirmiş olduk. üç numaralı cümlemize baktığımızda yazı dilinde İstanbul Türkçesinin esas alınması konusunda gayret gösteren sanatçı Geçtiğim Yol adlı eserinde şiirlerini bir araya toplamıştır. Milli Edebiyat döneminde özellikle o ilk grupta yer alan, yani Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul gibi sanatçıların yanında bir de Ali Canip Yöntem vardı. Dolayısıyla Geçtiğim Yol adlı eser Ali Canip Yöntem'e ait olduğu için üç numaralı bilgiyle arkadaşlar hemen baktık, C seçeneğinde eşleştirmiş olduk. Ve geldik son cümlemize. Türk tarihi ve edebiyatı alanındaki araştırmalarıyla tanınan sanatçı, Türk edebiyatında ilk mutasavvıflar, Türk edebiyatı tarihi gibi önemli eserler kaleme almıştır. Evet, Türk edebiyatı tarihinde arkadaşlar bir araştırmacı, Türk tarihi ve edebiyatı hakkında donanımlı bir isimdir. Milli Edebiyat döneminde Mehmet Fuat Köprülü. Dolayısıyla dört numaralı cümlede verilen bilgimiz de arkadaşlar A seçeneğiyle eşleştirilmiş oldu. Hamdullah Suphi veya Hamdullah Suphi Tanrıöver. Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar özellikle söylevleriyle ön plana çıkmış, İstiklal Marşı'nın yazılma aşamasında katkılar sunmuş Mehmet Akif'le olan diyaloglarıyla hatırladığımız önemli bir isimdir. Verilen cümlelerde Hamdullah Suphi ile ilgili herhangi bir bilgi yer almamaktadır. Bu nedenle doğru cevabımız sevgili gençler B seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, devam ediyoruz Milli Edebiyat sanatçılarımızı tanımaya bir diğer sorumuzla. Hemen bakalım sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden biridir? Yani önce yazarımızı tanıyacağız, sonra eserlerini hatırlayacağız. Peki bakalım özelliklere. Divan şiiri geleneğinden yararlandı. Divan şiirinin ögelerini taklide düşmeksizin yeni şiir, yeni şiir anlayışlarıyla birleştirmiştir.
Hece ölçüsünün yaygın olarak kullanıldığı bir dönemde Ok şiiri dışında bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Bakın çok önemli bir bilgi. Yalnızca Ok şiirini hece ölçüsüyle yazması. Ve bir diğer özellik, şiirin biçim ve ahenk unsurları açısından kusursuz olmasına önem vermiştir. Arkadaşlar divan şiirinin ögelerini bırakmayan ama bunun üzerine güncellemeler yaparak yeni bir şiir anlayışı oluşturan, Ok şiirini hece ölçüsüyle yazan ve biçimsel kusursuzluğu yani parnasizmi önemseyen bir şairimizden bahsettik. Kimdi bu şairimiz? Yahya Kemal Beyatlı. Arkadaşlar seçeneklerde verilen eserlere baktığımızda Fırtına ve Kar, beş hececiler olarak adlandırdığımız sanatçılar grubu içerisinde yer alan Orhan Seyfi Orhon'a ait önemli şiirlerden biri. Aruza Veda, yine beş hececiler grubu içerisinde Halit Fahri Ozansoy'u akıllara getiren önemli, aslında bildirgesel de bir şiir. Aruza artık veda ediyoruz. Akından Akına, Yusuf Ziya Ortaç'ın arkadaşlar yazmış olduğu önemli şiirlerden biri. Ve Git Bahar şiirine baktığımızda özellikle milli mücadele yıllarında ön plana çıkan Halide Nusret Zorlutuna'yı görmekteyiz. E seçeneğinde verilen Kendi Gök Kubbemiz adlı şiire baktığımızda ise Yahya Kemal Beyatlı'yı görmekteyiz. Bu nedenle sorumuza dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi bazı özellikleri verilen yazara ait eserlerden biridir denmişti. Kendi Gök Kubbemiz Yahya Kemal Beyatlı'ya aittir. Doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler.